Selam arkadaşlar, bu güzel bir Free Fire oynuyoruz. Bugün 100 aboneye özel oyun videosu çekiyoruz. Hedefim 200 abone. İnşallah 200 abone olurum. Siz de like atarsanız çok sevinirim. Hazırsanız videoya geçelim. Geçelim. Arkadaşlar girdim oyuna şimdi. Hemen oynayacağım birkaç. Hava da karardı resmen. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen yükleniyor oyunumuz. Yeni plan çok iyi ya arka. Bu oyunu oynayanlar da yoruma yazsın. Ben de oynuyorum. Evet. Etkinlikler bakalım etkinliklerine gelmiş. Dur şimdi. Yine başlıyor arkadaşlar. Evet, çarpışması başlıyor. O ben ikili başlatacağım. Yalnız kurt başlatacağım ben. Bir şey diyek. Görevlerden bir şey mi yaptık şunu? Şunu veriyor ya. Royal boya pasa girek. 19. seviyeyim arkadaşlar. Bugün şunu açmaya çalışacağım. Bugün şunu açmaya çalışacağım. Açmaya çalışacağım. Hemen başlıyor. Evet. Şimdi ben parafal ile ağaç kakanı alacağım. İlk kere başladı. Arkadaşım da yanımda. Hemen başladık oyunumuza. Şimdi gidek böyle. Oradalar pusacaklarmış. Bakın şuradalar. As. Hayır, öldürecek beni. Öldürecek, hayır. Ah be, öldürdü. Onlarda bir kişi kaldı. Bizde de bir kişi. Bota benziyorlar da neden şey olmuyor? Hadi la.
Hadi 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 vur. Oy, helal lan sana. 2 kilo öldürdü. İyi, güzel. Bu sefer ben de güzel oynayacağım. Ve karizma değil yani. Hadi bakayım. Hemen şöyle direkt Marshall Campbell. Aha, ananız. Hayır ya. Hadi. Hadi öldür kızım. Ay senin ben. Tövbe tövbe. Ben de nasıl silahlar seçtiysem artık suç bende zaten. Ben şöyle sis atmayacağım da buz atmayacağım. Sis atacağım onlara. Marshall Campbell. Dur şöyle. Hayır. Hayır. Gel lan erkek sen. İtolik. Gel lan erkek sen. Tövbe tövbe. Şöyle bir önde bunlar var sadece. Marshall Campbell. Burada şöyle saklana. Aha, hem buradan geliyor hem buradan. Hayır. Allah kahretsin. Ya git ya. Yapamadım. Şimdi tekrar. Hadi Allah'ın izniyle. Bıçak geldi arkadaşlar. Şimdi nerede? Bıçak çok güçlü çünkü çok iyi tekte vuruyor. Bakın. Tekliyor da bıçak. Neden vurmuyor? Hadi el. Heh, tamam. 4 tane bıçağım kaldı. Has. Hayır. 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 Az. Benim de boks vurmak zorundayım.
Ulan gel lan. Senin ben. Arkadaşlar ya gel lan buraya adamsan. Senin kafanı kıracağım. Öl lan hadi. Hadi ya. Hayır. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Elendim ya. Allah belanı versin senin. Tipsiz. Hayır, hayvanımı çağırdım. Neredesin, gel. Gel gidelim. Ya bombanı ben. Ya onu da dayanırsın be ya moruk. İçinde de bıçakla mı öldüreceğim? Orospu çocukları. Tövbe tövbe. Bu son tur zaten. Onu da öldürürsün ya. Allah. Kafasız. Beyinsiz. Şöyle hemen. Besmele minicik kaldırım taşı falan karşı özgüveni çaresiz. Bir tane daha var. Orada. Nerede lan bu? Marshall Combat işte bu. 3 2 pardon 3 4 3. Marshall About. Dit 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 dit. Hemen başlayacağız. Durun bir dakika. Dur dur dur. İfade. Cesme M M G ne ara öldüm mal oldum mal. Gel lan adamsın. Uy uy headshot. Headshot. Gel lan buraya. Uy çok iyi öldürdüm. Şimdi ne yapacaktım? Buyla bu. Tamam. Ben bunları seçtim. Başka bir şey var mı? Parafal. Bir de şeyi seçeceğim. Tamam. Var ya onlar sıçtılar, sıvadılar. Besme minicik kaldırım taşı pırlantaya mı karşı özgüveni ta.
Ya hadi ya, neredesin lan buna? Kazandım. Böyle girdi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. A diamond.